Gelme işte. Üstüme ne kırıyorsun kardeşim? Aynam var, bir şeyim var. Baldır küldür giriyorsun. Yapma babuş. Yapma etme. Lan çantaya yapıştırmışlar plakayı ya. Zekice değil mi? Ulan ben de diyorum ya anormallik var, bir şeyler var. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne yaptığını bilmeyen biri. Reis ileride sıkıntı var galiba, baksana şey yapmışlar ya. Toplanma falan var. İnsanlar toplanmış. Ya izlemekten işte trafik oluyor abi. Adamlar izliyor, bakıyor böyle. Şimdi biz de bakacağız. Aa, geçmiş olsun abi. Yayaya vurmuş ya. İnşallah bir şey yoktur. Geçmiş olsun. Birileri arıyor, ambulansı, polisi falan arıyorlar. Sonunda karar verdin. Son anda karar verdi abi. Yani korkmadım değil arkadaşlar. Çarpacak mı, çarpmayacak mı, ne yapacak? Oğlum martıyı niye böyle atıyorsunuz? Yazık günah değil mi? Bırakmışlar. Belki açık kaldı orada. Al git kullan o zaman. Veyahut da kötü niyetli kişiler onu yaptı. Bilemiyoruz ki ama atılmaz abi, yapılmaz. Hurdacı alabilir. Başka biri alır. Alır atar yani, şeye yatar ya. Al bu da aldı attı. Atar dedik. Gitti çocuk şortunu, boxer'ını bilmem neyini attı. Oha lan. Biri vurmuş abi. Yani biri bu şekilde getiremezler ki bu arabayı. Ya şu ön tarafı bırakırdı getirseler de eğer. Kazakçık var lan arabanın içinde. Önünü falan mı kapatmışlar acaba? Abi perişan etmişler ya. Ne olmuş burada arkadaşlar? Sıkıntı var herhalde. Yolu falan kapatmışlar. Abi sızıntı varsa sıkıntı. Keşke kar bu yolda falan da kapatsalar da. Yani büyük bir patlama falan olursa harbiden problem. Arkadaşlar İstanbul'da her an her şey olabiliyor. Dikkat etmek lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki motovlog videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.